Senin yüreğinde insaf yok ne çare. İnşallah düşersin düşmanın diline. Gülmeyin ha dostlar sefil halime. Pul olur mu altın yere düşmekle? Senin gönlünde benim yerim var mı söyle. İnşallah seversin benim gibi böyle. Gülmeyin a dostlar sefil halime. Pul olur mu altın yere düşmekle? Senin yüreğinde insaf yok ne çare. İnşallah düşer.
Car yekî turîst makîna xwe hin awer dike û ji bo goya gişî bikişîne minarê tam derxe. Car ewa paşpaşokî dahre tev jî mucir li wira kirî wek parqê feqîrekî jî em divê emo Şêxmûs. Awa li stû wî diqewime tûtna viya û pelê viya giş dikeve nav wî mucirî. Îcar divê Birem bikşînim ma perê te lê dare. Resmê min qet tune ye. Ben foto tu bi kurmancî zane?
Ne Allah.
Az çok biliyoruz, biliyoruz.
Benim hiç fotoğrafım yoktur.
Evet dayı.
Bak 100.000 desem sen 200'de fotoğraf çekmişsin.
Evet.
Ama benimki yoktur. Ya 10 tane vardır ya yoktur. Var isen de hayrına <laughs> ben şimdi hem sohbet ederim hem de sen çek.
Evet dayı.
İcar bravo. Ev ye em dibi amo Şeyh Mus. Humal jî. Radibi. Ev yê turist ne Erebî zane, ne Tirkî zane, ne Kurmancî zane.
Senin yüreğinde insaf yok ne çare. Ay le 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 le, ay le le ne. İnşallah düşersin düşmanın diline. Ay le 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 le, ay le le ne. Gülmeyin ha dostlar sefil halime. Ay le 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 le, ay le le ne. Pul olur mu altın yere düşmekle? Ay le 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 le, ay le le ne. Senin gönlünde benim yerim var mı söyle. Ay le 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 le, ay le le ne. İnşallah seversin benim gibi böyle. Ay le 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 le, ay le le ne. Gülmeyin a dostlar sefil halime. Ay le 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 le, ay le le ne. Pul olur mu altın yere düşmekle? Ay le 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 le, ay le le ne. Senin yüreğinde insaf yok ne çare. Ay le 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 le, ay le le ne. İnşallah düşersin düşmanın diline. Ay le le.
Kilimde içinizi ferahlatacak papatya deluxe takım 1690. Kalbinizi ısıtacak kardelen yatak odası 1090 lira. Yaşam konforunuz için bir kilim yeter.